Ünlü şarkıcı Hadise bir kez daha magazin gündemine oturmayı başardı. Her yaptığı sansasyon yaratan ünlü isim söz konusu özel hayatı olunca magazincilerce köşe kapmaca oynamayı tercih ediyor. Ünlü şarkıcı Hadise'nin arkadaşının eşinden hamile kalması bütün sevenlerini şok etti. İşte ünlü şarkıcının bilinmeyen tüm ilişkileri. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sinan Akçıl. Hadise ilk popüler olmaya başladığı dönemde Sinan Akçıl'la yaşadığı aşkı saklamadı. 2009-2010 yılları arasında devam eden ilişki birçok hit şarkıyı da beraberinde getirdi. Hatta Hadise'nin 2009 yılında Eurovision'a katıldığı Düm Tek Tek şarkısı da Sinan Akçıl imzası taşıyor. Dolu dizgin devam eden aşklarında ikili doğum tarihlerini dövme bile yaptırdı. İzel'den sonra Sinan Akçıl'ın aradığı aşkı bulduğunu düşünenler ne yazık ki yanıldı. Çünkü ünlü isimler kısa bir süre sonra yollarını ayırdı. Ayrılığın ardından o dönem Hadise'nin menajerliğini yapan ablası Hülya Açıkgöz'ün bu ilişkiye karşı çıktığı öne sürüldü. Hatta ayrılığın sonrasında ihanet haberleri de magazin gündeminde yerini aldı. Hakan Baş. Ünlü şarkıcı Hadise ve iş insanı Hakan Baş'ın aşkı başlamadan bitti. Helin Avşar, Özge Ulusoy ve Selin İmer'le medyatik aşklara imza atan Hakan Baş son olarak gönlünü Hadise'ye kaptırmıştı. Baş'la toplamda 4 kez buluşmasına rağmen her seferinde basına yakalanan Hadise bu durumdan rahatsız oldu. Baş'ın sürekli medyanın önünde olmak istemesi Hadise'nin hoşuna gitmedi ve ilişkiye nokta koydu. Bir diğer iddiaya göre ise Baş'ın iş için gittiği Miami'de eski sevgilisiyle karşılaşıp kahve içmesi bardağı taşıran son damla oldu. Duruma çok sinirlenen Hadise ilişkiyi bitirdi. Murat Boz. O Ses Türkiye'de jüri koltuğuna oturduktan sonra Hadise ve Murat Boz hayranları ikilinin aşk yaşadığını konuşmaya başladı. Çıkan aşk haberlerini her fırsatta yalanlayan ikili yakın arkadaş olduklarını sürekli olarak dile getirse de gerçekten sevgili oldukları birkaç kez kanıtlandı. Aşk iddialarının ardından Murat Boz'un Aslı Enver'le yeni bir aşka yelken açmasıysa sevenlerinin hayallerini yıktı. Ünlü çift kariyeri için ayrılmak zorunda kaldılar. Beyazıt Öztürk. Murat Boz'la çıkan haberlerin yalanlanmasından sonra gözler bu sefer de O Ses Türkiye'nin bir diğer yakışıklı ismi olan Beyazıt Öztürk'e çevrildi. İkilinin eğlenceli halleri aşk olarak yorumlandı. Aslında aşk bu haberle de iddia olarak kaldı.
Hadise daha sonra O Ses Türkiye'de birlikte jüri koltuğuna oturduğu Beyazıt Öztürk'le birliktelik iddialarını yalanlayarak "Aramızda aşk yok, keşke olsaydı, inan ki olsaydı söylerdim. Yıllardır hepimizin hayatında olan bir figür" dedi. Ancak ünlü çiftin bir kulüpte sarmaş dolaş objektiflere yakalanması aşklarını gizli tuttuklarını doğruladı. Hakan Sabancı. Hadise ve Hakan Sabancı'nın sık sık birlikte görüntülenmesi aşk haberlerini beraberinde getirmişti. Ancak hiçbir zaman ne isteyerek bir görüntü verdiler ne de aşklarını kabul ettiler. Bu nedenle magazin basını hiçbir zaman gönül rahatlığıyla bu ikiliye sevgili diyemedi. Hatta bir dönem iddialar iyice ilerledi, İkilinin bir Amerika tatili yaptığı bile iddia edildi. Ancak Hadise ısrarla bekar bir kadınım, biriyle aşk yaşasam söylerim, özel hayatımla ilgili sansasyon yaptırmam demeye devam etti. Reza Zarrab. Deniz Akkaya, Hadise'yi ve Ebru Gündeş'in boşandığı kocası Reza Zarrab'ı ifşaladı. Katıldığı bir magazin programında ünlü isim hakkında sarf ettiği cümlelerle herkesi şoka eden manken Deniz Akkaya, Ebru Gündeş'in eski eşi Reza Zarrab'la Hadise ilişkisi hakkında öyle şeyler söyledi ki bu sözler gündeme bomba gibi düştü. Manken Deniz Akkaya şunları söyledi. Ebru Gündeş'in Reza Zarrab'tan ayrılma sebebi kendisini aldatmasıdır. Reza Zarrab, Ebru Gündeş'i arkadaşı olan Hadise'yle aldattı. Hatta Hadise Reza'dan hamile kaldı dedi. Ebru Gündeş'in ve Hadise'nin kavgası bu yüzden başladı. Kaan Yıldırım. 2020 yılının başında karantina uygulamalarının devreye girdiği ilk günlerde Kaan Yıldırım ve Hadise'nin aşk yaşadığı haberi gündeme bomba gibi düştü. Hadise'nin Kaan Yıldırım'ın köpeği Benek'le bir fotoğrafını paylaşması bu aşkın kanıtı olarak kabul edildi. Süper dikkatli hayranlar o pozdaki köpeğin Kaan Yıldırım'ın köpeği Benek olduğunu iddia etti ve dedikodular böyle böyle alevlendi. Hatta o kadar ki pozun çekildiği evin detaylarına kadar bir dedektif edasıyla inceledi takipçiler. Ve o küçük ipuçları sayesinde Hadise ve Kaan Yıldırım'ın aşk yaşadığı sonucuna varıldı. İkili uzun bir süre aşklarını itiraf etmekten kaçındı. Sosyal medya hesabından birlikte paylaşım yapmaya başlayan çiftten sevenlerini üzen bir haber geldi. Hadise Kaan Yıldırım'la olan ilişkisini noktaladığını duyurdu. Hadise şunları söyledi. Aşk çok güzel, her şey aşkla güzel. Herkesin yaşaması, yaşatmaktan korkmaması gereken tek duygu. Ama bazen aşk da olmuyor. Bu yüzden bu kararı almak ve sizinle paylaşmak istedim. Kaan Yıldırım'la yaşadığım ilişkiyi noktalandırmış bulunuyorum. Kendisine hayatında başarı ve mutluluk dilerim dedi.
Mehmet Dinçerler. Bir süredir özel hayatındaki gelişmelerle magazin gündeminden düşmeyen şarkıcı Hadise, iş insanı Mehmet Dinçer'le aşk yaşıyor. Sosyal medya hesabından verdiği mutluluk pozlarıyla adından sık sık söz ettiren Hadise, son olarak 13.2 milyonluk hesabından yeni bir paylaşımda bulundu. Yeğeniyle poz veren Hadise, "Bugün senin bu aileye getirdiğin neşeyi kutluyoruz. Küçücük bir çocuğun insanın kalbinde yarattığı harikalar anlatılmaz. Melik Hamza, sen bu aileye bir armağansın ve seni çok seviyoruz. Üç alan her zaman yanında olacak ama unutma en havalısı benim. Doğum günün kutlu olsun" ifadelerine yer verdi. Hadiseyle aşk yaşayan iş insanı Mehmet Dinçerler sevgilisinin bu karesinin altına "Nasıl da yakışır kucağına, maşallah size" yorumunu yaptı. Hadise ise "Sevdiğim" yazarak Dinçerler'e cevap verdi. Mehmet Dinçerler'in bu yorumu sonrası sosyal medyada Dinçerler Hadise'ye evlilik teklifinde bulunmuş resmen ve evlenir evlenmez kesin çocuk yapar bunlar şeklinde komik yorumlar yapıldı.